İyi günler arkadaşlar. Fx doğru, f doğrusal fonksiyon olmak üzere f iki sekiz, f yedi on sekiz olduğuna göre f sekiz eksi f birin değeri kaçtır? F doğrusal fonksiyon ise f fx eşittir mx artı n şeklindedir arkadaşlar. f iki sekizmiş. Burada f iki değeri sekiz ise x'in yerine iki yazarsam iki m artı n eşittir sekizdir. f yedi sekizmiş. Bu durumda f yedi eşittir yedi, yedi m artı n eşittir on sekizdir. Buradan iki bilinmeyenli bir denklem çıkıyor arkadaşlar. Yukarıyı eksilersem n'ler birbirini götürüyor. yedi m'den iki m çıkardığımız zaman beş m, on sekizden de sekiz çıkarınca on olur. M buradan kaça eşit olmuş oluyor? iki. M buradan iki ise burada iki kere yedi on dört olur. Ee, on dört artı n on sekiz, n eşittir. Buradan da dört olur. O zaman ben doğrusal fonksiyonumu bulmuş oldum. Ee, fx eşittir mx artı n'di. M yerine iki yazınca iki x artı dört oluyor. Ee, o durumda f sekiz eşittir iki çarpı sekiz artı dörttür. f bir ise iki çarpı bir artı dörttür. Bu durumda on altı dört yirmi olur f sekiz. f bir de altı olur. Bana bu ikisinin farkı soruluyor. yirmiden altı çıkınca on dört. Cevabımız Bursa oldu arkadaşlar.